Sözü ve müziği sevgili jüri üyemiz Serdar Ortaç'a ait muhteşem bir eser olan Kanasın gelecek.
Fatoş.
Ahsen ve Hilal geliyor.
İlk seçtiğimiz parça Sibel Can'dan Padişah'tı. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil.
Seslerimize uymadı.
O yüzden parçamızı değiştirdik.
Kanasın daha oturaklı, daha güzel oldu. Kanasını e, iki hafta önce kendim tek okumak çok istemiştim ama biraz daha fantezi olduğu için okuyamayacağımı söylemişti Süheyla Hoca.
Ahsen'le çalışmak güzel, iddialıyız. Güzel de olacağına inanıyorum.
Hiçbir şüphem yok yani.
Hoş geldiniz sahnenize. Benim bildiğim kadarıyla galiba çok hastasın Hilal, doğru mu?
Çok çok hastayım.
Hem de gerçekten çok hastasın anladığım kadarıyla.
Gerçekten evet.
Yüzünden de belli oluyor. Çok geçmiş olsun diyeyim ve eğer siz de hazırsanız jürimizin yorumlarını almaya başlıyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin sen de. Demet.
Ben Ahsen'den gözümü alamıyorum.
Çok güzelsiniz.
Ay sağ ol, teşekkür ederim de.
Siz ve Bülent Hocam gerçekten mükemmel, harikasınız. Okan abicim doğru seçim gerçekten. Demet Akalın on numara.
Tribünlere oynuyor. Ah sen şarkının içine o kadar güzel girdin ki o elinin titremesi, yüreğin bile titriyor. Futbolda ne oluyor? Fair play mi oluyor? Hani e, centilmenlik.
Evet.
Herhalde bu gecenin centilmenlik ödülü de sana. Hilal'i kurtardığın için oradan. Şarkıyı unuttu. Onun için bu gecenin fair play ödülü sana. E, işte çok ha- o hastalık da... Hocam ne yapıyor yarışmacılar hafta arası? Ha, çalışırken hastalar. Anladım.
Havalar sürekli değişiyor Demet.
Evet. Ama işte ya e, konser verirken ne yapacağınız?
Normal.
Her gün her gün dolu insanlar mesela benim gibi.
Ama hasta olmasına rağmen çok başarılıydı Demet.
<laughs> E, çok değil. Sen şimdi şarkıdan dolayı, tabii şarkı senin olduğu için. Şarkı çünkü çok güzel bir şarkı. İnanılmaz güzel bir eser. Ee, onun için de e, Ahsen'e dokuz ve hastaysan diye yedi veriyorum. Yoksa <laughs> daha fena olacaktı vallahi.
Demet'in sorduğu sorunun cevabını belki izleyicilerimiz duyamamışlardır diye düşünüyorum. O yüzden ben söyleyeyim, yanlış anlamadıysam bir de birbirlerine de bulaştırıyorlar galiba. O yüzden benim de çünkü aklıma geldi, ne yapıyorlar da bunlar her hafta hastalar diye, ama çok mantıklı bu cevap için. Çok teşekkürler. Bir arada oldukları için sürekli beraber de şarkı söyledikleri için tekrar tekrar geçmiş olsun diyorum.
Ay çok fena oldu.
Geçmiş olsun.
Serdar.
Kanasın çok özlemişim dinlemeyi. Sibel Can çok güzel okumuştu. İlk yazdığımda hiç unutmuyorum. Ee, bunu ben okumalıyım demişti Padişah'la birlikte iki şarkıyı hazırladığımda. O seneler nedense hep böyle içli şarkılar çok kolay geliyordu. Şimdi çok zor.
Bunu kime yazdın Serdar? Ne için yazdın söyler misin?
O, o, o zaman <laughs> o zaman sağ ol Orhan Gencebay, sağ ol, var ol abim.
Çok harika bir eser.
O zamanlar tabii daha gençtim ve daha çabuk aşık oluyordum. Aşık olunca insan daha çabuk ve kolay yazıyor. Ee, sözleri de müziği de Sibel Hanım tarafından çok beğenildi ve çok da güzel seslendirdi. Bugün, bugün o havanın e, buraya taşınmasında Ahsen'in çok büyük yardımı var bence. Çok güzel okudun şarkıyı. Ee, Hilal için zor, halk müziği eğitimli, sesi de halk müziğine yatkın. Bir de üzerine hasta. E şimdi Kürdileri, uşakları çok kolay bekleyemeyebiliriz. Gerçi halk müziğinde de şahane uşaklar var ama e, ben Ahsen'e on puan, size de dokuz puan veriyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz Serdar'a. Orhan Bey veya Bülent Hanım, hanginizden acaba alsam yorumu? Buyurun Orhan Bey.
Ben her zaman söylüyorum, bizim yarışmacılarımızın sesleri çok güzel, iyi yorumcular. Zaman zaman bir puan artı bir puan eksik olabilir. Bugün rahatsız olduğu için yavrum, e, hastalık çok önemlidir. Hastalığın hasta, yorumunu da nasıl yapacağız ki? Yani şu anda yarışmadasın ve yorumluyorsun, rahatsızsın. Mecbursun bunu yapmaya. O zaman ne kadar zor bir durum. Hem senin için hem de jüri için zor bir durum gerçekten. Ama daha belki performanslarını da biliyoruz, kredilerini biliyoruz. Buna göre not vermek de kolay olmayabilir ama her şeye rağmen önemli olan hastayken bile detone duymadık. Yani hasta olan birisi e, ses, seslerden kayabilir ama böyle bir ses kulağımıza gelmedi. Bu güzel. Duygu da var. Sadece sesin tonunda e, rahatsızlığın izlerini görebiliyoruz. E, yorumunun duygusuna da etki yapsa da yine de o yüreğe fazla etki yapmaz. Böyle yorumlayacağız diyelim. E, evet, sevgili Bülent'ciğim buyur.
Ee, bir şey söylemek istiyorum ee, Gencebay. Şimdi hasta olup da eğer detone ses basmıyor ise bu çok daha e, kayda değer, çok daha önemli değil mi?
Çok önemlidir. Birinci, birçok unsurlardan bir tanesi bu.
Evet, çok daha önemli. Çünkü hastayken e, Detone basmamak imkansız, tabiaten imkansız. Onun için bence takdire şayan o kırmızılı kızımız.
Teşekkür ederim.
Ee, ben hastayken işte bu sesler böyle basıldı falan da da varım. Hani denseydi hakikaten öyle yapar. İnsan tutturamaz. Ama ben ondan hiçbir e, ters bir ses duymadım. Sadece ve sadece her zamanki yapabileceği efeyi veremez. Çünkü e, aklı sesindedir ve e, şarkının icrasına fazlasıyla kendini veremez. E, sadece aman Allah'ım bana yardım et, düzgün okuyayım ya Rabbim der ve siz düzgün okudunuz çocuğum. Aferin sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü hasta hasta olmaz, bu sesler basılmaz. Ötekine bakma, o zangoç gibi. O tabii okuyacak. Onun hiçbir şeyi yok.
Hocam.
Ve üstüne basa basa efeli efeli okudu efendim. Evet. Efeli efeli okudu ama o da oradan zangoç işte bilmiyorum.
Hocam zangoç ne demek?
Ee, zangoç şeyin ipini çeken, idam edileceklerin ipini çekiyor.
İyi bir şey değil mi hocam?
O böyle çok e, çanı da çeken e, efendim. E, çok kuvvetlidir. E, güçlü, kuvvetli o kocaman e, çanları dan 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 diye işte. Efendim sen de öyle e, güzel okudun ama şu sağ taraftakilere şöyle eğildim baktım sana bir e, bir şeyler hazırlamışlar.
Evet.
Sen onlara bakarken şarkıyı unuttun. O arada bir de şey de geçiyordu önünden, e, kamera da geçiyordu. İkisi birden üst üste geldi. Sen oraya bir şey yapıyordun, böyle teşekkür ediyordun herhalde. Ya da hoş geldiniz diyordun. Ama unutmayacaksın, burası sahne değil. Burada insanlara efendim e, teşekkür etmek veya hoş geldiniz, beş gittiniz falan gibi o şekilde e,
Hocam sözleri mi unuttum?
şurada okurken evet.
Ben sözleri unutmadım.
Öbür, öbürküsü Hilal,
Nasıl?
Sözleri ben unuttum.
Hilal unuttu.
Sözleri Hilal unuttu.
Efendim?
Ben unutmadım.
Hilal Hilal unuttu sözleri.
Ha, ben unutmadım.
Sözleri, hayır hayır. O, bu çocuk. Önün, onun önünden geçiyordu şey.
Ahsen bütün sözleri e, okudu Bülent Hanımcığım.
Öyle mi?
E, Hilal bir yerde unuttu. Ama Ahsen hepsini okudu.
Ay ben Ahsen Hanım'ın önünden geçti şey. E, nedir o? Kamera. Siz orada sesiniz ya da çıkmadı bilmiyorum.
Kaş göz yaptı ama dediğiniz gibi aynen.
Öyle yaptınız çünkü.
De.
Belki de hocam, çünkü sözleri e, unutmadım.
Tamam.
E, şimdi ben İstanbul'da tek yaşıyorum. Onlar benim İstanbul'daki ailem, beni desteklemeye her hafta e, işlerinden çıkıp geliyorlar.
Tamam.
Benim için çok büyük bir şeref. Çünkü benim ailem e, Fatsa'da.
O yüzden e, belki onun heyecanına kapılmış olabilirim.
Ama anlıyorum da şimdi o e, şerefi duyarken burada Allah korusun bir şeyi kaybedebilirsiniz. Çünkü eser e, sadece ve sadece esere e, adapte olacaksınız ki bir hata olmasın. Yoksa ki tabii o sevgiyi hissetmek yüreğinizde, o, o saygıyı hissetmek, onların layık oldukları şekilde onları e, ağırlama duygusu, bunlar çok güzel şeyler. Fakat Allah korusun şaşırabilirsiniz ve o zaman işte hep beraber üzülürsünüz. Anlatabiliyor muyum? Çünkü onlar seni çok severek zaten gelmişler. Senin şimdi en büyük başarıyı alman onlara en büyük zaten e, hediye olacak. E, sen de e, sahnedeyken, yani burada, yoksa normal sahnede okurken her şeyi yap, hepimiz yapıyoruz.
Peki.
Ben masanın üstüne bile çıkarım. Ama e, tabii.
İnşallah.
E, fakat burada Allah korusun, e, yani şarkının hitamında da hoş geldiniz yaparsın. Onlar yine mutlu olurlar.
Peki.
Efendim, e, ben ne diyecektim Orhan?
Hocam eğer bir, ben sözünü <laughs>
Ha, berhudar olun diyecektim diyor. <laughs> Orhan, berhudar olun hadi.
ben söz güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Ben puanınızı alacağım ama siz şimdi değil, kısa bir reklam arasından sonra efendim tekrar karşınızda olacağız.
A, puan. Öyle mi peki?
Yeniden birlikteyiz değerli izleyicilerimiz ve heyecanlı bekleyişte devam ediyor. Çünkü hala yorumlarımızı bitiremedik jürimizden aldığımız. Orhan Bey'le hemen devam edelim çünkü sizin bir selamınız da var galiba efendim. Buyurun.
Evet, e, bir selam getirdim. E, bizi yakın izleyen, programımızı izleyen Sayın Bakanımız Beşir Atalay Beyefendi'nin jüriye, yarışmacılara, tüm sanatçılara ve konuklara çok selam ve sevgileri var. İyi akşamlar dedi. Sağ olun Sayın Bakanım. Tabii ki hepimize selam ve sevgileri var. Ayrı katiyen yok, ayrım yok.
Çok teşekkür ediyoruz efendim kendilerine de. Sizin sözünüzü kesmiştim. Çok çok özür diliyorum. Reklama gitmeden önce.
Ben ne diyeceğimi artık unuttum, bilmiyorum. O andı.
Tamam.
Bir daha kesmezsiniz.
Tabii kesmem.
O zaman e, söylerim, devam ederim.
Peki, peki puan al...
Ama tabii bu zat halinizin şahsi vermiş olduğu bir karar değil. Onun için de şimdi çok hassassınız, üzülürsünüz böyle söylediğim için. O, o içeriden uyarıyı muhakkak ki aldınız. Karşılıklı e, efendim e, karar verildi. Onun için size kırılmadım.
Biliyorum.
Hiç üzülmeyin sakın.
Sağ olun efendim. Sağ olun efendim. Puanınızı alabilir miyim peki? Puan kızlara.
Sekiz sekiz.
Her ikisine de sekiz puan verdi Sayın Bülent Ersoy. Orhan Bey, sizden puan almadım.
Ben de biraz usul, bir usule benziyor ama dokuz sekiz e, ona benziyor dedim.
Hmm, güzel.
Özür dilerim. dokuz ve sekiz diyorum.
Ah, senin dokuz olarak aldım.
Evet.
Ve sekiz. Sizler eklemek istediğiniz bir şeyler var mı bilmiyorum. Serdar sonuçta şarkı
Yok, Ahsen'i çok beğendim. Hilal de Türk Halk Müziği okumadığı için biraz zorlandı. Kanasında çok sevdiğim bir şarkımdı. on ve dokuz verdim.
güzel. Çok çok teşekkürler.
Serdar'a on veriyorum, on bir veriyorum. Hatta çok veri, not veriyorum.
Şarkı için.
Harika bir eser.
Sağ ol Orhan Baba, çok teşekkür ederim.
Ama Gencebay artık böyle şarkılar yapmıyor.
Sağ ol evlat.
Bu kızı, bu kız sana iyi gelmedi. Aa.
Şimdi rap yapıyorum genelde.
Bu arada e, ben zat halinize e, söyleyemedim.
Ee,
Kusura bakmayın. E, bir batıcının bu kadar alaturka makamları bu kadar güzel kullanabilmesi e, takdire şayan.
sağ olun, eksik olmayın. Sağ olun.
Ve şunu da söyleyeyim, e, kız, okumak isteyip de okuyamadığım, kıskandığım eserlerden bir tanesi.
Sağ olun, sağ olun.
Bir, bir iki tane daha var.
Size de çok güzel yap- bir şarkı yapacağım.
İnşallah Sibel de çok güzel okudu. Zaten o okumasaydı belki biraz kıyamet koparırdım. Niye bana gelmedi diye.
Ahsen Padişah'ı okumak istemişler önce. Bu devirde kimse sultan değil.
Benim bu moralimi bozdu. Bu insanlar, konuşamıyorum. Habire yazıyorlar. Saçın kuşkonmaz gibi. Yok öyle böyle. Şimdi gideceğim.
Kim, kim diyor?
Şu saçlarımı değiştireceğim.
Kim
Al, su, suyun altına sokacağım.
Ama çok güzel gözüküyor.
Bana yazmasınlar. Yazmayın bana.
kim yazıyor Bülent Hanım?
Yazıyorlar işte birileri.
Saçınız mı?
Saçın bilmem. Her günde bir şey mi olur?
Bence çok güzel.
Arkadaşlar, Bülent Hanım'ın saçı muhteşem değil mi?
Hiç mi güzel bir yer göremediniz de saçı söylüyorsunuz?
Muhteşem değil mi? Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bir insanın hayat, bakınız, bir hafta, bir hafta e, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya koştura, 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 koştura efendim e, bir eser vücuda geliyor, bir çocuk doğuyor. E, ve ben e, çok emek veren bir sanatkarımdır. Onun için e, saç ben de biliyorum, olmadı. Ne yapalım şimdi?
Hayır, harika,
Ne
Aa, çok güzel ya.
harika.
yapayım yani? Öldüreyim mi kendimi?
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. O meşhur diva tezahüratını yapabilir miyiz moral için?
Aa, hiç istemem ben öyle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir daha telefonumu asla açmayacağım. Asla.
Aa, eyvah.
Daha Bismillahirrahmanirrahim, saçın çok kabarık. Yok, de, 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 de.
Moralinizi bozmalarına izin vermeyin.
Çok biliyorlar.
İzin vermeyiniz, okumayınız hiçbir şeyi.
Aynen.
Buyurun Burcu Hanım. <laughs>
Ben de kızları hemen yolluyorum. Selamınız var mı? Vardır eminim.
Bana kardeşliğin, dostluğun ne demek olduğunu öğreten e, Türkiye'nin her yerinden kardeşlerime, dostlarıma çok teşekkür ediyorum destekleri için. Fatsa'ma, Ordu'ma, Giresun'a, Samsun'a, Trabzon'a, bütün Karadeniz'e sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hilal sesin çıkmıyor ama senden de selam alayım.
Olduğu kadar. Ee, Balıkesir, Sındırgı, e, İzmir, Karşıyaka, Akçay, Manisa. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim.
Selamlar ediyoruz. Ve alkışlarla uğurluyoruz. Her ikisine de, Ahsen'e de Hilal'e de çok çok teşekkür ediyorum. Ve yine hatırlatıyorum tabii ki otuz doksan beşe Ahsen veya Hilal yazıp veya her iki ismi de desteklemek istiyorsanız mesajlarınızı bekliyoruz efendim.